Merhabalar sevgili canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir açılım yapalım dedim. E, hafta içi aslında e, yorumlarda da bahsettiğiniz üzere az video paylaşıyorsunuz diyorsunuz. Çok haklısınız. E, biraz daha hızlandırayım dedim. Biraz daha fazla video çekeyim dedim. Bilemiyorum nedendir. Bu haftada rahatsızlandım. Bir gıda zehirlenmesi yaşadım arkadaşlar. E, o yüzden açıkçası e, video çekemedim. Çünkü enerjisiz hissettim kendime. O yüzden de e, o enerjiyle de sizlere dokunmak, açıkçası kartlara dokunmak istemedim. Bakalım e, bugün iyiyim. <laughs> Bugün e, içimde farklı duygular var. Birkaç tane bugün bir açılım yapmak istiyorum aslında bakarsanız. Bunları da sırayla sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bugün sizlere ilk olarak nasıl bir açılım yapayım istiyorum. E, aslında aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Çünkü birkaç videodur yapmadım. Ve aklımdaki kişi açılımını e, seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Çünkü merak ediyorum. Bu açılımı özellikle ayrı olanlar için yapmak istedim şu an. Ayrı olan, iletişimi olmayan e, kişiler için yapmak istiyorum. Çünkü şu an e, öyle bir hissiyat geldi bana. Yine evliler için de ayrı yapacağım. Ya da ilişkisi devam edenler için de ayrı yapacağım. Ama şu an ayrı olanlar için yapmak istiyorum. Odaklanalım isterseniz. Odaklanalım lütfen. Güzel bir açılım olur umarım. Bütünün hayrına olsun inşallah. Lütfen herkes kendi ilişkisine göre uyarlasın. Evet. <clears throat> Sevgili aklımdaki kişinin şu anki enerji durumu, bilinçaltı, benimle ilgili düşünceleri nedir? Benimle alakalı düşünceleri nedir? Lütfen bunu benimle paylaş. Ve ufak da olsa bir farkındalık almama, farkındalık kazanmama yardımcı ol. Hadi bakalım. Bütünün hayrına olsun inşallah. Hadi. Şimdi.
Öncelikle bakın, karşılıklı birbirinizi düşünüyorsunuz ve o kişi de bunun farkında. Bakın, düşünen kadın ve düşünen adam kartı yan yana çıktı. Yani diyor ki ben seni düşünüyorum ama sen de beni düşünüyorsun. Ben biliyorum. Ben şu an bunu hissedebiliyorum. Ben şu an senin beni düşündüğünü hissediyorum diyor. Ve sizinleyken gerçekten kendisini çok iyi hissediyormuş aklınızdaki kişi. Sanki siz onun hayatında yokken iyi hissetmiyor. Bakın sizinleyken, çünkü sizin aklınızdaki düşüncelerini ve sizinle alakalı bilinçaltı nedir diye sorduğumuzda bana bu kartları attı. Ve sana değer veriyorum diyor. Ben sana değer veriyorum. Sen benim ışığımsın. Aslında yaşam enerjimsin sen benim. Sen benim yaşam enerjimsin diyor. Ve sizinle alakalı şu an kötü bir düşüncesi gözükmüyor. Bakalım diğer kartlarım ne söyleyecek. Peki aklımdaki kişi benimle alakalı hissiyatın ne durumda şu an? Kalben ne istiyorsun? Ne düşünüyorsun benimle alakalı? Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun? Öncelikle bu soruma cevap vermeni istiyorum. Kalben bana karşı şu an hangi duygu içindesin? Diyor ki sen haklısın ya da sen haklıydın. Sen haklısın diyor. Ve bakın seni çok merak ediyorum diyor. Burada adalet kartı çıktı. Yani sizin burada aslında haklı olduğunuz bir e, durum var. Yani siz bu ilişkide bilemiyorum hani geri çekilen taraf siz misiniz, karşı taraf siz misiniz? Şu an kartlarım bu şekilde bir bilgi vermedi bana ama yani sen haklısın. Yani aslında sana adaletli davranmadım. Hak ettiğini sana yaşatamadım diyor. Ama ben seni çok merak ediyorum diyor. Ve kesinlikle sizi her türlü ortamdan izliyor. Bakın sosyal medyadan ya da bir şekilde etraftan sizinle alakalı haberler topluyor bu kişi. Buna, e, bundan emin olabilirsiniz. Ve sizi düşünüyor. Bakın sizi düşünüyor. Dalıp dalıp gidiyor.
Sizi düşünüyor ve fırsat kolluyor. Bakın, sizinle alakalı, size yaklaşabilmek adına, size bir haber verebilmek adına, haberleşebilmek adına bir fırsat kolluyor aslında. Şu an sizinle alakalı bu durumda, yani kalben bunları hissediyor. Kalben bunları hissediyor. Peki, beni hala seviyor musun ya da beni seviyor musun diye soralım. Tamam, kalben e, hissettiklerini söyledin. Merak ediyorum dedin. Fırsat kolluyorum dedin. Sen haklıydın dedin. Seni düşünüyorum dedin. Ama beni seviyor musun diye bir soralım. Beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Çok net bir soru soralım aklımızdaki kişiye. Hmm. Evet, diyor ki bakın. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı hikayesinde olabilir. Ya da e, hayatıyla alakalı kendi hikayesinde olabilir. Çok yorgun hissediyor ve çok yaralanmış hissediyor. Bakın. Yorgun ve yaralanmış hissediyor. Ve ben seni nasıl seveyim, ben sana nasıl inanayım, ben sana nasıl güveneyim diyor. Çünkü hiç sevilmemiş ki bu insan. Gerçekten. Gerçekten yani o yüzden bir isteksizliği var. Bakın, duygularını bize net vermedi. Çünkü bu kişi duygularını saklamayı seven bir kişi gibi geliyor bana. Duyguların, yani çünkü acıları çok fazla gibi geliyor. Tamam mı? Güven eksikliği çok fazla var. Kafasında farklı problemleri olabilir. Bakın, daha önce ihanete uğramış olabilir. Ailesiyle problemleri olabilir. Yani birçok güvensizlik yaşamış olabilir. Ve ben inan hevesim kırıldı diyor. Belki de sizin yaptığınız bir şey onun hevesini kırmış da olabilir. Bunu bilemiyorum. Dediğim gibi kendi hikayenize göre uyarlamanız gerekiyor. Dedim en başında. Sadece hevesi kaçmış gözüküyor. Aslında isteği var. Bakın gerçekten size karşı kesinlikle boş değil. Sizi düşünüyor. Bir fırsat kolluyor. Ama aynı zamanda bu kişi çok yaralı ya. Bu kişinin hikayesinde yara var. Dediğim gibi. Bu kişinin sıkıntıları var. Bir önceki ilişkisinden ötürü olabilir. Peki. Hayatında şu anda biri var mı diye soralım. Hayatında şu anda biri var mı? Hayatına birini aldın mı benden sonra diye bir soralım.
Diyor ki ben mücadele içindeyim. Bakın ben mücadele ediyorum. Hayatıma birini almak derdinde değilim diyor. Şu an ben kendi sıkıntılarımla mücadele ediyorum diyor. Ve ben aslında bir barış, bir haber, bir şey kolluyorum. Fırsat bekliyordu ya. Yani burada bana bakın başka bir kadın vermedi. Ama bir şeylere başlamak istediğini söylüyor. Bakın bu bir şeylere başlamak istediğini söylüyor. Ama hayatında birisi yok. Anlatabiliyor muyum? Burada benim hissettiğim aslında bu kişinin çevresinde tabii ki tabii ki kişiler vardır. Ama yani ee, bir haber bekliyor ya bir fırsat kolluyor. Hayatına belki başka birini alabilir, bilemiyorum. Belki sizi alabilir, bilemiyorum. Bunu zaten ilerleyen sorularda da öğreneceğiz. Fakat dediğim gibi sizinle alakalı zaten bir fırsat kolluyordu. Muhtemelen size dönmek için, sizinle barışmak için. Çünkü bu e, bir barış hareketidir. Yani size bir barış çubuğu uzatabilir, size bir haber gönderebilir. Yani sen, yani bana hayatında biri var mı diye soruyorsun. Sen benim ne yaşadığımı biliyor musun diyor yani. Benim hayatımda kimse yok diyor aslında şu an. Yani sevgili olduğu ya da hayatına dahil ettiği net bir kişi yok gözüküyor. Peki. Peki. Şimdi sizden gelen sorulara göre aslında sormak istiyorum. Diyor ki çoğu kişi ya e, beni engelledi, aramıza mesafe koydu, ulaşamıyorum. Bir soralım, tamam mı? Bir soralım. Bundan sonraki hamlen ne olacak? Beni engelledin, engeli kaldıracak mısın diye soralım mesela. Engeli kaldıracak mısın diye soralım. Hmm. Şimdi bakın, muhtemelen e, siz ona ağır konuştunuz.
Ya da tabii bakın ağır konuştunuz diyorum ama o kişi belki yani e, dedi ya zaten sen haklıydın aslında dedi ya. Sen haklıydın dedi. Ve aslında e, o kişinin yaptığı bir durumdan ötürü siz ona ağır konuştunuz ve net sınırınızı çektiniz. Böyle bir ilişki istiyorum. Bu şekilde olmasını istemiyorum dediniz. Aslında bu sebepten ötürü o sizi engellemiş gözüküyor. Bakın burada çünkü kılıç kraliçesi, pardon, kılıç kraliçesi çıktı. Yani kılıç kraliçesi nettir. Biraz daha böyle e, güçlü bir kadını, daha böyle hani dişiliğini, seksapalitesini öne sürmek adına daha mantıklı karar verebilen, daha çok kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadını anlatıyor. Tamam, yani burada hani seksi ya da dişilik yok demiyorum. Bunu yanlış anlamayın. Yani siz ona daha çok mantıklı yaklaşmışsınız. Belki bugüne kadar çok taviz verdiniz. Ya da bugüne kadar e, olmasını istediğiniz düzlemde değişmedi. Ya da istediğiniz şekilde size davranmadı ve siz artık ona net bir set çektiniz. Sınır çekmişsiniz. O da bunun üzerine aslında sizden uzaklaşmış gözüküyor. Yani ama yani hani aslında burada görünen, yani bu kartlarda görünen nedir? Ee, diyor yani siz uzaklaştınız ama siz o kişi yüzünden ondan uzaklaştınız. O kişi yüzünden karşınızdakinin tavırları, ilgisizliği, ne bileyim kabalığı vesaire vesaire, bunları hikayenize göre uyarlayın söylediklerimi. O sebepten ötürü siz o çizgiyi çekmişsiniz ona zaten. O da sonrasında aslında sizi bitirmek istemiş. Her şeyi bitirmek istemiş ya da bilemiyorum. Ama diyor ki ben kararsızım ya, ben böyle bir şey yaptım ama anlık yaptım. Anlık yaptım diyor ve ben aslında kararsızım. Bu engeli kaldırmak konusunda kararsızım. Belki tekrar aynı şeyler yaşanacak. Belki tekrar bu durumlar olacak. Engel koydum ama niye koydum bir sor şeklinde size belki ee, bir adım atabilir. Kararsız çünkü. Ben o yüzden bir kere daha sormak istiyorum. Kararsız. Peki şu an kararsızsın ama ilerleyen dönemlerde diye soralım. Yani hani şu an kararsızsın. İçimden tekrar sormak geldi. Çünkü ben bu kişinin biraz ego çalıştırdığını, biraz kibir çalıştırdığını, birazcık böyle bir gurur çalıştırdığını hissediyorum. Ya, ya sen dedin, haklısın diyorsun belki. Haklısın dedin çünkü bana. E haklıysan neden peki böyle?
Tekrar soruyoruz ve dönmeyi, yani özür dilerim, engeli kaldırmayı düşünüyor musun? Evet. Bakın. Ne cevaplar vermiyor. Yani bakın ne sorduysam tam tak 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 cevap vermiyor. Bir kere bu kişinin ruh hali bakın çok karışık. Bu kişi değişken bir ruh haline sahip. Değişken hava grubu burçlarından olabilir bakın bu kişi. Bu kişinin yükseleni yahut kendi burcu e, hava grubu burçlarından olabilir. Tamam mı? Ben suçluyum diyor. Biliyor aslında bunu. Biliyor. Bunu biliyor. Ben suçluyum diyor. Ama ben taşıyamıyorum. Bir ilişkinin, bir ilişkinin sorumluluklarını taşıyamıyorum diyor olabilir. Aranızda eğer e, bir problem olduysa, nasıl söyleyeyim, atıyorum sizin e, ya bir yasak aşk tarzı bir şey varsa bunu taşıyamıyorum diyebilir. Bir yaş farkı varsa bunu taşıyamıyorum diyebilir. Ya da e, aranızda maddi problemler, maddi bir e, dengesizlik varsa bunu kaldıramıyorum, taşıyamıyorum diyebilir. Ya da dediğim gibi ilişkiyi kaldırabilecek yapıda bir insan olmayabilir. Aslında bunun farkında. İlişkinizde aslında kendisinin yıprattığının, bu noktaya kendisi yüzünden geldiğinizin farkında da bunu söylüyor. Ama ben zorlansam da, zorlansam da aslında devam etmek de istiyorum diyor bir taraftan. Çünkü ben nereye gidersem, kimle olursam seni unutmak için belki başka birileriyle vakit de geçirsem her şekilde benim aklım, düşüncem bir yerde sana dönüyor diyor. Yani bu ne demektir? Bu aslında engeli kaldıracak demektir bana kalırsa. Evet, hayır vesaire ama burada ben aslında o yükü taşımaya taşımayı istiyorum diyor. Yani bir taraftan da gidemiyorum diyor yani. Bakalım bana karşı eylemin ne olacak diye soralım. Aklımdaki kişi bana karşı eylemin ne olacak? Adım atacak mısın? Bana karşı eylemin ne olacak diye bir soralım.
Hmm, evet. Bir kere bakın. Oo, şimdi bu niye çıktı? Hmm. Şimdi şöyle. Bana adım atacak mısın şeklinde bir soru sorduğumda ya diyor sen zaten imparatoriçesin benim gözümde. Çok güzel bir insansın, çok güzel bir kadınsın ya da çok yakışıklı bir erkeksin. Tabii bu erkekler için de imparator kartı olarak düşünüyoruz. Çok seksisin, çok alımlısın, çok yani her şeyinle aslında dört dörtlük birisin. Ben bunun farkındayım. Ve fırsat kolluyorum. Sana dokunmak için fırsat kolluyorum. Seni çok özledim. Tensel uyumumuz çok güzel. Ben sana dokunmak için, seni hissetmek için aslında fırsat kolluyorum. Evet. Ama kalbim yaralı. Bak, kalbim yaralı olabilir. Yasak aşk olabilir dedik. Üçüncü kişi yüzünden olabilir. Siz de bir başkası arasında kalmıştır olabilir. Ama sizden kesinlikle gidemiyor bu insan. Kesinlikle gidemiyor. Kalbi kırık ama kalbi yaralı. Bakın bu e, dediğim gibi yani illaki üçüncü bir kişiyle şu an birliktedir demiyorum. Ama geçmişinde de yaralanmış olabilir bu kişi. Aranızda üçüncü biri de olabilir. Aslında hayatında biri var mı diye sorduğumda bana var demedi. Fırsat kolluyorum kartlarının seninle alakalı kısmının üstünde çıktı. Fırsat kolluyorum ya da bir barış, bir, bir şey düşünüyorum çıktı sadece. Belki de yeni bir ilişkiye başlamak, seni unutmak istiyorum anlamında da bana o cevabı vermiş olabilir. Bakın. Ama burada bakın bu çıktı. Yani bu kılıç üçlüsü zaten kalp kırıklığını, yani size kırgın olduğunu da gösterir. Arada yani eski sevgiliyi belki unutamadığını gösterir. Bir kalp yarası var. Belki bu sebepten dolayı size kendisini tam anlamıyla veremiyor. Bakın şu an hayatında değil bu kişi. Ben bundan eminim. Tamam mı? Şu an hislerim bunu söylüyor. Şu an o kişi hayatında değil. Hayatındaysa da o kişi bunu takmıyor zaten. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Dediğim gibi bu kişinin aklı sizde. Arzuları sizde. Siz onun arzularının kadınısınız. Aslında siz onun hayalindeki... Neden kadın diyorum ben şu an? Sanki kadınlara özel bakıyormuşum gibi oldu değil mi? Demek ki beni izleyen şu an <laughs> hep kadın. Bilemiyorum. Ee, ya da siz onun hayalindeki adamsınız. Adam gibi adamsınız yani. Şu an öyle görüyor. Ama kalp kırıklığından dolayı size adım atamıyor olabilir bu kadın ya da bu erkek. Yahut bir başkasıyla sizin aranızda kalmıştır. Size güvenemiyordur. Budur, budur, budur. Net adım şu an göremiyorum. Evet, ben adım atacağım demiyor ama kesinlikle atmam da demiyor. Yani demezler mi adama? Hayırdır? <laughs> Yani bir toparla kendini ya, aklımdaki kişi yani bir toparla değil mi? Yani iş işten geçmeden adım atsan iyi olur bence. Değil mi? Yani. Evet. Peki. Şu an için net bir adım gözükmüyor dedik. Ama kesinlikle aklındasınız. Kesinlikle onun hayallerindesiniz. Yani arzuluyor sizi. Kesinlikle sizi düşünüyor. Kesinlikle size değer veriyor. Ve ben bunun bu şekilde kalacağını düşünmüyorum. Kartlar, net kartlar da bana söylemedi. Kesinlikle adım atacağım demedi ama bana kalırsa bu kişi, bu kişi de tabii ki ne istediğini bilmiyor ama aklı, kalbi sizde. Yani düşüncesi sizde. Ve emin olun sizin haklı olduğunuzu düşündüğü için size geleceğini düşünüyorum ben. Çünkü içinde bir yerlerde biliyor ki siz ona karşı naziktiniz, dürüsttünüz vesaire. Ve sizin o öfkeli yapınız aslında kalp kirliliğinizle alakalı değil, kendisinden ötürü olduğunu biliyor. Ağır konuşmuşsunuz ona bakın. Ağır konuşmuşsunuz. Sizi kılıç kraliçesi olarak görmüştü. Bu sebepten ötürü bitirmeyi düşünmüştü. Ama kararsız, bitiremiyor yani. Bitiremiyor, sizi bitiremiyor bu şekilde. Ben ne yapmalıyım kısmında. Hadi bakalım. Ben ne yapmalıyım kısmı için bize ne söyleyecek kartlarım?
Ben ne yapmalıyım kısmında bir kere diyor sen tetikte ol. Sen bekle. Tetikte ol. İşler, olaylar senin gözünün önüne zaten gelecek, belirecek. Öyle ya da böyle. Sen gözünü dört aç, işaretleri izle. Ve diyor bir aydınlanma. Bir aydınlanma yaşayacaksın. Sana bir e, fırsat kolluyordu dedik ya. Bundan dolayı bir aydınlanma yaşayabilirsin. Bir haber alabilirsin. Ve diyor öğren. Bu senin sınavın, bu senin hayat yolculuğunda bilmen gereken, kendine katman gereken şeyler. Sen bunları ders olarak al. Tamam mı? Bunları bilmen, bunları yaşaman, bunları tecrübe edinmen gerekiyordu. Peki son olarak ben aşk mesajı da çekmek istiyorum. Aklımdaki kişinin bana aşk mesajı nedir? Bana ne söylemek ister? Aklımdaki kişi bana ne söylemek ister? Evet, şimdi gerçek aşk. Gerçek aşk kartı çıktı. Ve Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek. Bakın çok güzel. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek. Ve burada Allah'ın bir esmasını da vermişler. E, lütfen Ya Vedud esmasını okuyun. Tamam mı? Bol bol Ya Vedud çekin. Sevdiğiniz kişiyi düşünerek. Zaten sizin için hayırlı ise size gelecektir. Ya da aynı frekansta iseniz, birbirinizi hala düşünüyorsanız ki burada benim kartlardan gördüğümde, burada aldığım enerji de bu yakın zaman içinde özellikle iletişimini koparanlar altı aylık bir süreden bu yana ee, özellikle diyorum bir yılda olabilir, altı ayda olabilir. Aslında Birbirinizin frekansınızda olduğunuzu hissediyorum ben. Tamam mı? Kolay değil çünkü öyle. Bir anda her şeyi bitirdim, hop hadi bakalım unuttum, hiç aklıma gelmiyorsun. Böyle bir şey yok. O yüzden bol bol dua edin. Ya Vedud esmasını çekin. Burada diyor ki on sekiz bin tane diyor. Bakın bunların em, sayısını da vermiş. on sekiz bin tane de çekebilirsiniz. Yahut dediğim gibi e, yirmi bir tane de çekebilirsiniz denendiği için. Ve ben e, böyle çalışmalarda aslında ekleyebilirim. Böyle bildiğim bir e, çalışmalar da var aslında ama bunlara çok açıkçası girmek istemiyorum ben. Açılımlar için zor zaman ayırıyorum zaten sizlere. Evet, güzel çıktı bence. Burada imkansız bir şey çıkmadı. Aklımızdaki kişinin sadece çok karışık enerjiler içinde, düşünceler içinde olduğu, kendisinin de ne yapmayı seçemediği, aslında karamsar bir enerjide olduğu, kararsız bir enerjide olduğu, fakat aklının, fikrinin de kesinlikle bizde olduğu, sosyal medyadandır, oradandır, buradandır, kişilerdendir, bizi merak ettiği, bizi sorduğu, bizden haber aldığı aynı zamanda durum içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Net, henüz net geleceğim demedi ama geleceğini hissediyorum. Bunu diğer açılımlarda göreceğiz zaten. Sizleri seviyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonunu tuşlamayı unutmayın. Yorumlarınızı da bırakmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız ve hala abone değilseniz abone olunuz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Aşkla kalın canlarım.